Bismillahirrahmanirrahim. 10. Söz Haşir Risalesinde 6. Hakikat. Bu 6. hakikat hem haşir ve ahireti ispat ettiği gibi çok açık bir tarzda hem de kainattaki her şeyin yaratılışının maksatlarını ve gayelerini izah eden bir haşiyeye sahip. 6. hakikat <clears throat> Bab-ı Haşmet ve Sermediyet olup ismi Celil ve Baki cilvesidir. Yani Cenab-ı Hakk'ın haşmetinin, ihtişamının, büyüklüğünün kapısı ve sermediyeti, yani ebedi, ezeli bir hayata sahip olması, haşir ve ahireti gerektirdiği gibi, Celil ve Baki isimleri de onun yüceliği ve baki olan hayatı, Cenab-ı Hakk'ın Baki isminin tecellisi de varlıkların da bekaya, sonsuz bir varlığa sahip olmasını, devam etmesini, yok olmamasını icap ettiriyor. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın haşmetini, ihtişamını, büyüklüğünü, ebedi ve sonsuz oluşunu, sermediyetini ve onun yüceliğini ve baki olmasını iyi anlarsak, biraz sonra izah edecek. O zaman bu kainat ve bu kainatın asıl devamı olan ahiret alemleri, ahiret kainatı diyelim, neden ebedidir, bakidir ve insan ve diğer mahlukat da bekaya, sonsuz bir hayata geçecektir. Çok güzel anlaşılacak. Hiç mümkün müdür ki bütün mevcudatı, varlıkları, güneşlerden, ağaçlardan, zerrelere, atomlara kadar emirber nefer hükmünde, her birisi emri alır yapar, askerler gibi teshir ve idare eden, yöneten, kontrol eden, yöneten bir haşmeti rububiyet, Rabbimizin ihtişamı, haşmeti, şu misafirhane-i dünyada, dünya misafirhanesinde muvakkat, geçici bir hayat geçiren perişan faniler üstünde dursun.
Yüce bir haşmet, yüce bir ihtişam, fakat şu geçici perişan fanilere bina edilsin böyle bir haşmetli saltanat ve rububiyet. Hiç mümkün müdür? Sermedi, ebedi, sonsuz, baki bir daire-i haşmet, onun haşmetini, yüceliğini, büyüklüğünü gerçekten gösterecek hem ebedi ve baki bir haşmet dairesi, ebedi âli bir medar-ı rububiyeti, Rabbimiz böyle bir asıl ebedi yüksek bir diyarı, bir memleketi icat etmesin, yaratmasın hiç mümkün müdür? Nasıl anlıyoruz Cenab-ı Hakk'ın haşmetini, yüceliğini, büyüklüğünü, ihtişamını ve bekasını? Aslında gözlerimizle gördüğümüz hakikatlerle anlıyoruz. Evet, şu kainatta görünen, göze görünen, mevsimlerin değişmesi gibi haşmetli icraat. Yani mevsimlerin değişebilmesi için dünyanın 23.4 dereceyle eğilmesi gerekiyordu. Eğilmeseydi ve güneş etrafında bir eliptik yörüngede, tam daire ve tam merkezde çember gibi bir yörüngede değil, eliptik yörüngede dönmesiyle dünyanın kendi etrafında da 23.4 derece eğimli olmasıyla mevsimleri teşekkül ettiriyor. Mevsimler sayesinde de her mevsime ayrı çiçekler, her mevsime ayrı sebzeler, meyveleri yaratıyor Rabbimiz. Bu bütün kainattaki bir güneş sistemindeki bir sistemi kurmasıyla dünyada bu nimetlere bizleri mevsimlerde kavuşturuyor. Mevsimlerin değişmesi gibi haşmetli icraat ve seyyaratın, gezegenlerin tayyare misal uçak gibi hareketleri, uzayda gezen uzay gemileri, uzay uçakları gibi gezegenlerin güneş etrafındaki hareketleri gibi azametli büyük hareketler ve arzı, dünyayı insana beşik yapması. Yani insanın yaşayacağı bir beşik. Güneşi halka yaratılmış bütün mahlukata lamba yapması gibi dehşetli teshirat, icraatlar ve güneşi ve bütün güneş sistemini bu şekilde idare etmesi gösteriyor ki Yani güneşi halka lamba yapmak, bütün mahlukatın üzerinde onları aydınlatan bir gündüz lambası yapmak gibi dehşetli teshirat ve ölmüş, kurumuş küre-i arzı, kışın ölmüş, kurumuş olan arz küresini <clears throat> diriltmek baharda, süslendirmek, rengarenk, pembeli, beyazlı çiçeklerle süslendirmek gibi geniş tahvilat, geniş büyük değişiklikler, inkılaplar gösteriyor ki perde arkasında böyle muazzam bir rububiyet var. Muazzam bir Rabbimiz ve onun gösterdiği bir rububiyet var. Niçin perde arkasında bizzat Rabbimizi görmüyoruz ama icraatlarıyla kendini bize, aklımıza gösteriyor, kalbimize hissettiriyor. Muhteşem bir saltanatla hükmediyor. Kainatta galaksileri çevirmesi onun saltanatının gösteriyor. Gezegenleri tayyareler gibi güneşin etrafında döndürmesi, her birini farklı hızlarda, farklı açılarda, güneş etrafında farklı yörüngelerde döndürmesi, dünyayı insanların yaşadığı bir uzay gemisi yapması, güneşi dünyadaki mahlukatı aydınlatan bir lamba yapması, kıştan sonra baharda küre-i arzı, yeryüzünü yeniden yeşillendirmesi, diriltmesi, bunlar onun muhteşem bir saltanatla hükmettiğini gösteriyor. Böyle bir saltanat-ı rububiyet, Rabbimizin böyle yüce, haşmetli, ihtişamlı bir saltanatı kendine layık bir raiyet ister. Onun kullarının o sultana riayet eden, sultana uyan kulların kendine layık olmasını ister. Ve şayeste bir mazhar ister. O saltanata mazhar olanların, o saltanatın altında yaşayanların kendine layık olması gerekir. Halbuki görüyorsun, mahiyetçe en cami, her şeyi, bütün duyguları içinde toplayan ve mühim raiyeti ve bendeleri, kulları, hizmetkarları, yani insanlar, şu misafirhane-i dünyada perişan bir surette muvakkaten geçici olarak toplanmışlar. Kısa ömürler yaşıyorlar. Onun için perişan, muvakkaten geçici toplanmışlar. Misafirhane ise her gün dolar boşanır. Misafirhane Yani oteller gibi, kervansaraylar gibi misafirhaneler de sabit, daimi kalmak için değildir. Bu dünya misafirhanesi de her gün dolar, boşanır. Hem bütün raiyet, hem nasıl bir dolma boşanma. Şimdi geçen seneki istatistiklere göre, geçen sene 75 milyon insan ahirete geçti. 80-90 milyon yeni bebek doğdu. Böyle büyük dev bir ülke, koca bir Türkiye kadar bir millet gidiyor. Türkiye kadar bir millet her sene bebekler aleminden gönderiliyor dünyaya. Misafirhane ise her gün dolar boşanır. Hem bütün raiyet tecrübeyi hizmet için bu dünyaya, şu meydanı imtihanda muvakkaten geçici olarak bulunuyorlar. Buraya gönderilen o sultanın raiyeti, sultanın memurları hizmet ve tecrübe için şu imtihan meydanında geçici olarak bulunuyorlar muvakkaten. Meydan ise, dünya meydanı ise her saat tebeddül eder, her saat değişir. Hem bütün o raiyet, bütün o memurlar, askerler, yani dünya üstündeki insanlar, Sani Zülcelal'in, yüce sanatkarın, Rabbimizin kıymetdar ihsanatının, hediyelerinin, nimetlerinin numunelerini ve harika sanat antikalarını çarşı-i alem sergilerinde, ticaret nazarında temaşa etmek, seyretmek için. Öyle yüce bir sanatkar var. Bu dünyaya gönderilen insanlar o yüce sanatkarın kıymetdar, çok kıymetli, değerli ihsanlarını, hediyelerini, yani bütün nimetlerini, örneklerini sadece görmek için, temaşa etmek için şu teşhirgahta, şu sergi ve fuar alanı gibi olan, geçicidir fuar alanları, sergiler hep geçicidir. Şu teşhirgahta, dünya fuarında birkaç dakika durup seyrediyorlar. Ebedi hayat, milyar senelik mesela ömürler yanında, dünyadaki 100 sene nedir ki? Birkaç dakika gibi. Birkaç dakika durup seyrediyorlar, sonra kayboluyorlar. Toprak altına girdikleri görülüyor yani. Şu meşher ise, şu sergi alanı olan dünya ise her dakika tahavvül ediyor, değişiyor. Başka başka hallere giriyor. Giden gelmez, gelen gider.
Ahiret tarafına doğru giden tekrar dünyaya gelmez. Ama muhakkak her gelen gider. Her gelen ahirete doğru gidecek. İşte bu hal ve şu vaziyet kat'i gösteriyor ki, şu misafirhane, dünya ve şu meydan ve şu meşherlerin, şu sergilerin arkasında o sermedi, ebedi, sonsuz saltanata medar ve mazhar olacak, sultanın ebedi saltanatının devam edeceği daimi saraylar, müstemir, sabit meskenler, sabit saraylar, villalar, mekanlar, şu dünyada gördüğümüz numunelerin, örneklerin ve suretlerin en halis ve en yüksek asıllarıyla, orijinalleriyle dolu bağ ve hazineleri vardır. Şu dünya misafirhanesinin, şu meydanın ve sergilerin asıl arkasında, yani ahiret tarafında, ahiret alemlerinde ve cennette yani, onun ebedi saltanatına layık ve mazhar olacak ve o kullarının, raiyetinin, memurlarının daimi yaşayacağı daimi saraylar, sabit meskenler ve şu dünyada numunelerini, örneklerini gördüğümüz şeylerin asıllarıyla, hem de en yüksek kalitede, derecedeki asıllarıyla, orijinalleriyle dolu bahçeleri ve hazineleri vardır. Demek burada çabalamak, bu dünyada çabalamak onlar içindir. O cennetteki daimi asıllarıyla, asıllarına, orijinallerine kavuşmak içindir. Şurada çalıştırır, dünyada çalıştırır, orada ahirette ücret verir. Herkesin istidadına göre eğer kaybetmezse orada bir saadeti vardır. Kaybetmemek şartıyla. Kaybetmemenin de metodu La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. İman ve o imanı saklayan, muhafaza eden amel, ibadet. Herkesin istidadına göre eğer kaybetmezse orada bir saadeti vardır. Evet, öyle sermedi bir saltanat, Allah'ın ebedi, sonsuz saltanatı, muhaldir ki imkansız bir şey yani, şu faniler ve zail zeliller, ölümlü zelil insanlar üstünde dursun.
Ebedi bir saltanat, o ebedi saltanatı da layık daimi memurlar, daimi kullar gerektirir. Şu hakikate, şu temsil dürbünüyle bak. Bak ki, mesela sen yolda gidiyorsun. Görüyorsun ki yol içinde bir han var. Bir yolculuğa çıktın. O yolda bir han, yani bir şimdiki tabiriyle bir otel var. Bir büyük zat o hanı kendine gelen misafirlerine yapmış. Kendisini ziyarete gelen misafirleri için bir misafirhane, guest house, bir otel yapmış. O misafirlerin bir gece tenezzüh ve ibretleri için orada bir gecelik kalacaklar ve seyredecekler, ibret alacaklar, beğenecekler. Bir gecelik ziyaretleri için o hanın, o otelin tezyinatına, süslemelerine, nakışlarına, güzelliklerine, dekorasyonuna milyonlar altınlar sarf ediyor. Böyle bir otel olabilir mi? Ne dehşetli bir otel ki bir gecelik kalınacak bir yere, bir hana, bir otele, otelin dekorasyonuna milyonlar altınlar sarf ediyor. Bunu da görüyoruz yani. Hem o misafirler o tezyinattan, o güzelliklerden, oteldeki güzelliklerden pek azı ve az bir zamanda bakıp, o nimetlerden pek az bir vakitte az bir şey tadıp doymadan gidiyorlar. Asla bu dünya misafirhanesinde ben doydum tamamdır demez kimse. Allah'ın evliyaullah kulları hariçtir. Onlar daima ahireti özlemişler, daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Ebedi sevgiliye kavuşmak istemişler. Demek ki bu misafirler de bu handaki tezyinat ve süslemelerden ve güzelliklerden ve nimetlerden azını, çok azını ve az bir zamanda, az bir vakitte az bir şey tadıp doymadan gidiyorlar. Fakat her misafir kendine mahsus, kendine özgü fotoğrafıyla, fotoğraf makinesiyle o handaki, o oteldeki şeylerin suretlerini, görüntülerini alıyorlar. Belki de video kameralarıyla. Kendine özgü her misafirin bir video kamerası var. O handaki, oteldeki güzelliklerin görüntülerini alıyorlar. Öyle değil mi? Bütün gözümüzle ve hafızamızla, beynimizle her şeyi kaydediyoruz.
Hem o büyük zatın hizmetkarları da, o otelde özel bazı hizmetkarlar da var. Onlar da misafirlerin sureti muamelelerini, neler yaptıklarını, o otelde nasıl davrandıklarını gayet dikkat ile alıyorlar ve kaydediyorlar. Han sahibinin, otel sahibinin özel hizmetkarları, yani bazı melaikeler de misafirlerin nasıl davrandıklarını, ne tür muamelelerde bulunduklarını, hal ve hareketlerini, yaşantılarını oteldeki bulundukları devre kadar dikkatle kaydediyorlar. Hem görüyorsun ki o zat her günde o kıymetli tezyinatın, o dekorasyonun, süslerin çoğunu tahrip eder, bozar. Yeni gelecek misafirlere yeni tezyinatı, yeni dekorasyonları, yeni güzellikleri icat eder, yapar. Bunu gördükten sonra hiç şüphen kalır mı ki bu yolda bu hanı yapan, bu oteli yapan zatın bir gecelik kalmaları için, misafirlerin bir gece kalması için bu yolda bu hanı, bu oteli yapan zatın daimi pek âli, pek yüksek menzilleri, başka otelleri demeyelim, menzilleri, memleketleri, hem tükenmez pek kıymetli hazineleri, hem müstemir, sabit, pek büyük bir sehaveti, cömertliği, zenginliği vardır. Çünkü bir gecelik otelde yaptığı milyonlar altın masraflar ve dekorasyonlar ve sonra onları bozup yeniden ertesi gün tekrar yapması o zatın zenginliğini ve cömertliğini gösteriyor. Hem de tükenmez kıymetli hazinelere sahip olduğunu, başka yüksek menzilleri hazırladığını ispat eder. O bir gecelik otelle biz aklen ve mantıken bunu anlarız. O zatın nihayetsiz zengin, çok zengin, çok cömert olduğunu anlarız. Şu handa gösterdiği ikram ile misafirlerini kendi yanında bulunan şeylere iştahlarını açıyor ve bu otelde gösterdiği, verdiği nimetlerle, lezzetli yiyeceklerle asıl kendi yanında bulunan şeylere iştahlarını açıyor ve onlara hazırladığı hediyelere rağbetlerini uyandırıyor. Onlara rağbet etsinler, onlara ulaşmak istesinler diye bir hissiyat vermek için.
Aynen onun gibi şu misafirhane-i dünyadaki vaziyeti, dünya misafirhanesindeki vaziyeti sarhoş olmadan dikkat etsen, insan kendisini uyuşturmadan, ama illa bu içkiyle olmaz veya haplarla, uyuşturucu maddelerle değil, başka şeylerle de insanlar kendilerini uyuşturup düşünme yetilerinden vazgeçebilirler. Akıllarını çalıştırmayabilirler. Pek çok metodu var. Bazısı işiyle, bazısı aşıyla, bazısı aşkıyla, bazısı meşkiyle. Herkes bir metotla kendini sarhoş edip asıl bu dünya misafirhanesine niçin geldiğini, ne yapması gerektiğini, nereye gitmekte olduğunu, gayesini, maksadını düşünmeden yaşayanlar var. Halbuki şu misafirhane-i dünyadaki vaziyeti insan sarhoş olmadan dikkat etse, şu 9 esası anlarsın. 9 esas ile devam edeceğiz.